Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyunla ilgili değil. Bugün sizlerle birlikte yakında biliyorsunuz okulların açılmasına çok az kaldı. Ve bu yüzden ben derslerime odaklanmaya çalışacağım. Yani bir ay iki ay falan video atmadığımı görünce şaşırmayın. Derslerime odaklanmaya çalışacağım. Nedeni beşinci sınıfa girdim. O, ortaokulluyum. Ve bu yüzden yeni arkadaşlarım, yeni öğretmenlerim olacak. Ve şimdi bu sizlere bir sorularım olacak arkadaşlar. bir. Videolarda aksaklık olacak mı? Evet olacak arkadaşlar. Nedeni derslerime artık çalışmaya odaklanmak istiyorum. Ve ortaokulda geçmek istiyorum. Bu yani o yüzden bu videolarda aksaklık olacak. iki. Animasyonlar yani Gacha Life videoları gelecek mi? Evet arkadaşlar gelecek. Çeşitli çeşitli gelecek. FNAF'lı, Sonic'li. Bütün oyun karakterleri ilgili bazen de normal videoda gelecek. Ama bunun için bir ay, iki ay falan lazım yani. Nedeni biliyorsunuz ki dersler. Dersler önemli. beşinci sınıf zor olacakmış. O yüzden alışmam lazım. Siz bu kamerayı o işte o yüzden açtım arkadaşlar. Ve burada Ulaş Batuku'ya sesleniyorum. Ulaş Batuku, bence siz de derslerinizde çalışmaya başlayın. Ben çalışmaya başlayacağım. Video atmayacağım. Atmadığımı görünce lütfen şaşırmayın. Durasya. Senin o ee, şu buradan Durasya'ya sesleniyorum. Durasya, ikimizin çektiği video var ya, onu montajlayamadım. Çünkü çok zordu, çok yoruldum. Ve bugün derslerime çalışmaya çalışacağım. O yüzden birkaç günlüğüne o montajladığımız video gelmeyecek. Ba e, telaşlan bakayım. O videoyu eninde sonunda atacağım. Arkadaşlar buradan da size sesleniyorum. Atacağım ben o videoyu. Böyle o video Türkiye'de, yani Phone Guy Türkiye'de olsaydı, böyle FNAF ikide Phone Guy Türk Türkiye'de olsaydı. Evet arkadaşlar. Yani bunları yapacağım. Hiç telaşa takılmayın. Ben elinde sonunda öyle videolarda atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Derslerinizi çalışmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Sağlıkla kalın arkadaşlar.